Uçağa girdik. İçerisi yılan gibi. Badiler. Salon gibi. Evimizde böyle salon yok. Arkadaşlar, uçak gördüğünüz gibi. Sorry, sorry. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, koltuklar çok aralarındaki mesafeler fazla değil. Genelde binen yolcular Arap. Çünkü bu aktarmalı Doha. Oradan geçecek. Evet, bakalım yolculuğumuzda gelen yemekleri de paylaşacağım. Birer tane battaniye vermişler. Arkadaşlar, battaniyenin bir anlamı var. Otele gittiğinde battaniye isteyince başka bir şey gönderebilirler. Ona dikkat edersiniz badiler. Arkadaşlar, size bir uçağın tuvaletini çekiyorum. Arkadaşlar, burada bir kilidi var. Genelde bunu bastırarak geriden açıyorsun. Bak, açarken buraya işaret etmişler. Buradan ittirdiğin zaman da kilidi açık değilse buradan açabiliyorsun. Ufak bir ortam var. Burası bu şekilde. Bak, sıcak ya da soğuk yapmışlar. Bastım. Çat. Güzel bir sabunumuz var. Kapatalım, kapatalım, kapatalım. Suyumuz boşa gitmesin. Çok geldi. Hop, ne oluyor? Tamam. Kapanmadı. Yine kapatmayı deniyoruz. Evet, kapanmadı. Şu an ne zaman kapanacak ona bakıyoruz. Kendi kendine kapanacak diye düşünüyorum. Kapanmazsa uçağın su ihtiyacı bitirip aşağı doğru düşebiliriz. Arkadaşlar, kapandı. Evet. Bu şekilde. İki tane ayna var. Tuvaletler bu şekilde. Yanında bir peçetemiz var. Ayrıca da buraya parfüm koymuşlar. Qatar Airways tuvaletimiz bu şekilde. Evet, şimdi işimize bakalım. Bas buddy. Evet body'ler, kaliteli hava yoluyla uçmanın en büyük avantajı yemekler. Arkadaşlar, şimdi tavuk söyledik. Normalde dersin ki tavuk böyle olmaz ama tavuğa bak şimdi. Abla bize teker teker hepsini gösterdi. İçeriklerine baktık. Tavuk yılan gibi. Yavaş yavaş açıyorum, heyecanlanmayın. Bak. Kokusu zaten inanılmaz. Ablayı da bağladım. Dönerken kalanlardan da yiyeceğim. Kolanın tatlılığı. Bak, masayı açıyorsun, şak. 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 Şak olmadı. Evet arkadaşlar, birinci menümüz bu. İçinde ayrıyeten bir tane şöyle bir karbonatımız var. Bulgur gibi bir şey değil mi?
Bulgur pilavı herhalde.
Bulgur mu?
Aynen.
Bulgur. Bir tane de içinde yani yumurtaya benzettim ben bunu ama bu yumurta değil galiba.
O da tatlı herhalde.
Töf mü tuf mu tuf, öyle tatlar oluyor tuf falan, onlar gibi.
Aynen.
Evet arkadaşlar, birinci menümüz bu. Afiyet olsun diyorum. Yolculuğumuz devam ediyor. Yoğun ilgiden sonra ikinci menüyü İskender'i kaptık. İskender harbiden güzele benziyor. Diğer menü iyiydi ama yanındaki gereksiz şeyler patatesi bağlamıştı. Bununla beraber karnımızı doyuracağız. Kahvemizi içeceğiz. Güzel, her şey bol bol geliyor. Bol bol peçete veriyorlar. Hani peçete kullanmak isterseniz uçarken peçete ihtiyacınızı giderirsiniz. Bas bak. Görüyorsunuz, dediğim kadar var. İçerisi AVM gibi.
Hem butik ama bir yandan da büyük. Her şey iç içe. İçeride bak Louis Vuitton'un bir tane mağazası. Orada da çok güzel bir figür. Ve diğer taraflarda alışveriş yapacağınız yerler. Fiyatlara bakmadık. Genelde zaten fiyatlar bir tık yüksek oluyor diye ama ihtiyacımız da yoktu ayrıca. Orion'un şöyle bir tablosunu yapmışlar. Duty free'ler. İçeride tatlı yiyebileceğiniz mekanlar. Bayağı kalabalık. Çok da tatlı bir havalimanı. Arkadaşlar Doha Havalimanı'nda devam ediyoruz menülere bakmaya. Bakın 45 çarpı 10 yapıyormuşuz. 450. O zaman uygun değil mi ya bunlar?
Uygun oğlum, yurt dışına göre, yani yurt dışına bir de havalimanı.
Havalimanına göre. Evet. Havalimanına göre fiyatlar gayet uygun. İnşallah doğrudur. Sallamazsınız bize ondan sonra videoda.
Doğru doğru, çarpı 10.
Çok güzel menüler var. Bakın diğer yerleri de çekeceğim şimdi size.
Passengers are reminded that boarding gates will close 20 minutes prior to the departure time.
Evet, böyle bir alanımız var. Burada sushi'ler var. Onların fiyatlarına bakalım. 58 çarpı 10 yapıyoruz.
68.
Evet, şu menü 680 lira.
Şurası 480 TL.
Şurası mı? Evet, 480 TL. Bunun yanında arkada bir tane Burger King. Burger King'in yanında ileride bir tane KFC. Yani yemek yemek için çok güzel bir yer. AVM gibi zaten içerisi. Fiyatlar da çok pahalı değil. Ve çok güzel karnınızı doyuracağınız yemekler var. Buraya gelince açlık sıkıntı çekmiyorsunuz. 640 TL. Şöyle bir chicken var. Arkadaşlar benim durumum olmadığı için ben <laughs> sushi almadım. Ama Sezer sushi aldı.
Güvenç kardeşime bir sushi ısmarladık hemen.
Sağ olsun kardeşim. Ne kadar verdik Sezer'cim? Şuradan ben şimdi fişe bakıyorum.
Kanka TL olarak 700 TL para verdik.
700 TL para verdik.
700 TL. 68 Katar lirası 700 TL'ye denk geliyormuş. Şimdi tadını da merak ediyorum.
Bir nasıl yenilediğimi gösterir misin bana? Ben pek bilmiyorum da.
Ben de bu konuda pek tecrübeli olduğumu düşünmüyorum.
Bu hareket ne hareketi acaba? Şu hareket.
Kanka ben wasabi'yi içine karıştırıp soyayla beraber bandıra bandıra yemeyi aşırı seviyorum. Normalde böyle bir olay yok da bunu ben böyle seviyorum. Acıyı iyice böyle bandıracağım soya.
Evet.
Ondan sonra biraz sonra gömeceğim. Azıcık kaldı. Birazcık daha wasabi donmuş içinde, anasını satayım. Şimdi geliyor. Ben de bilmiyorum bu arada.
Çorba gibi diyorsun yani.
Ha, şimdi bakalım.
Evet.
Şu an bismillah paket yapıyoruz.
Şu hareket önemli arkadaşlar. Şöyle hareket önemli.
Evet, inşallah ağzım götüm yanmaz. Bismillah.
10 numara. Ne diyorsun havalimanı şartlarına göre iyi mi?
Mükemmel. Bayılacaksın.
Bir tane ben de alsam olur mu?
Oha lan çok iyi. Yarısını al kanka. Hatta biraz daha fazla.
Vay ya, kamera açık diye böyle söylüyorsun. Daha demin hiç koklatmıyordu.
Siktir.
İyi mi? En kötü çekimini mi yapmaya çalıştın izlenmesin diye? Evet arkadaşlar, size Qatar Airways'te yemekleri gösterdim. Ortamı gösterdim. Şimdi de kapanışı yapıyorum. Genel olarak Qatar Airways iyi arkadaşlar. Müşterilerle gerçekten ilgileniyorlar. Her isteğinizi yerine getiriyorlar. Eğer 3-5 bin lira fark varsa gözünüzü kapatıp direkt Qatar Airways'e yapıştırın. Biz geliş biletini arkadaşlar 15 bin liraya aldık. Dönüş biletini de ucuza yakaladık. 14 bin liraya aldık.
Ne 14.000 TL aldın?
114 bin liraya aldık. <laughs> Arkadaşlar gerçekten hakkını veriyor. Yemek falan inanılmaz. Koltuklar rahat. İkinci aktarmamızda Wi-Fi sınırsızdı. Çok rahat ettik ve çok hızlıydı. O yüzden de Qatar Airways'i tercih edin. Ben çok memnun kaldım. Ne diyoruz? Bas body yeah.
Ah.
İnşallah güzel çek. Dilda, Dilda. Evet arkadaşlar, şu anda giriş yaptım Tayland'a. Dilda deneyeceğim. Yok Dilda. What is this? What is this?
Bengkoang.
Mango mango. Mango mango. Spicy.
Enggak, no, no.
No, no spicy.
Nah, masukin lagi.
No, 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 no.
Nah. Eat, eat. No, eat, eat.
No, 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 no,
You first, you first.
no. Yedikten sonra <coughs> boğazı bayağı bir yakıyor.
Ah, this one also.
Ha, sugar. Bu da şekerli.
Masih tisu dia.
Ya.
Oh, kok banyak dia?
Ya. What is this?
Is that good?
Ha?
That's that good?
Burn, burn.
Burn, burn, oh, pedas.
Which one better, this or this?
Burn, burn.
This is sugar.
This is sugar, yeah.
Uh-huh.
This is more chili.
<coughs> Yes.
Awas lelah kamu jangan.
More chili.
Eh, kanti barak muane no.
Ah, no, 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 no.
Do you have the card number?
But good, right?
Very good.
I need card number.
Yes, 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 yes.
Okay.
Yes, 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 yes.
5 1 5 1 4 9.
No, no. No, no, enough. I'm enough.
Yes, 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 yes.
No, it's spicy.
Sezer çek, Sezer çek. Yes, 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 yes.
No, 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 no.
No, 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 no. Yes, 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 yes. Oh, oh.
Oh. Dilawan.
Burada vize alıyorsunuz. Elektronik vize için. Şurada 1, 2, 3, 4 tane bankomat var. Zaten çok hızlı oluyor işlem. Ne kadar verdik? 44.
TL olarak şu an 1200 TL.
1200 TL civarı bir rakam veriyorsun. Ondan sonra direkt giriş yapabilirsin. Zaten işlem çok hızlı. Direkt de buradan elektronik olarak gireceğiz. İşleminizi yaptınız. Daha sonra geldikten sonra burada deklarasyon yapmanız lazım. Girişle alakalı bilgileri çıkıp buradan kağıdı alıyorsunuz. O ip sizde kalıyor. Bali boyunca. Burada da masa belli zaten.
Bu bölümde. Burada böyle bir yazı çıkıyor. Ne kadar süre yabancılar burada kalabilirler diye. Evet, şu anda benim girişim onaylandı. Buradan kağıttan çıkartabilirim. Bali Havalimanı'ndayız, indik. İnerken bir hata yaptık. En başta sim kartı aldık. Orada bir yanlışlık yaptık. Biraz daha yürüyüp dışarıdan almamız lazımdı. Fiyatlar orada daha da uygun. Ama havalimanı çok güzel. Ortam hani Bali'nin o hissiyatını, sıcaklığını veriyor. Şimdi bir Bali'ye bakalım. Yeah. Okay.